Organik Bahçem ve Ben kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çilek, koldan çilek fidesi üretimi ile alakalı bir kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi fidemizin kökünden bu şekilde bir kol uzamış ve bu bir fide olmak üzere oluşmaya başlamış. Şimdi fidemizin hemen fide oluşturacağım şeyin köküne baktığım zaman burada kökler yeni yeni çıkmaya başlamış. Biz bu fideyi daha erken şekilde nasıl fide haline getirebiliriz? Fide oluşumunu nasıl hızlandırabiliriz? Bununla alakalı bir video yapmayı düşünüyorum. Öncelikle benim yaptığım yöntemlerden birisi şu şekilde nemli bir, bir, bir parça toprak. Bu toprağın üzerine armut gibi, elma gibi, kayısı gibi herhangi bir e, yiyeceğin, yani atık madde olan yiyecek maddelerden bir tanesini koyarsak bu daha hızlı oluyor. Gelişiyor, gelişim hızlı oluyor. Bunu şu koyduğumuz armut, toprağın üzerine armutu koyuyoruz. Nemli ıslak bir armut olacak. Veyahut da elma, kayısı fark etmez. Bu kökeni, şu kökü bu armudun üzerine şu şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Oturttuktan sonra bu şekilde hemen kenarlarını kapatmadan arkadaşlar, önemli olan şu bölümü, fidedeki şu bölümü, boğaz bölümünü kapatmayacağız. Çünkü oradan hava alması gerekiyor. Şu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar hemen saralım. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen bir ip yardımıyla, ipimiz burada. İp yardımıyla bu şekilde bağlayarak daha kolay olabilir aslında da ipimiz biraz kalın olduğu için tam uygun bir ip değil. Biraz daha ince bir ip olursa, evet, bu şekilde bağladık. Ne olmuş olacak? Buradan şimdi arkadaşlar bu e, fidenin kökeni buradan altlara salacak ve içerisindeki toprağımız naylon sayesinde veya bez de olabilir bu. Nemli kalacak. İçerisine koymuş olduğumuz armut, elma gibi vesaire bu şeyler de bitkimizi destekleyecek. Bunun bir artı yönü, bunu istediğimiz yere koyabiliriz. Buraya koyduk. Burada kökünü atmaya devam edebilir. Rüzgardan vesaireden etkilenmez. Hemen bunu yaptıktan sonra şu uzayan kol, bakınız bunda köken yok. Daha bu fide ol, olması mümkün değil. Burada kök atması lazım. Hemen burayı ne yapıyoruz? Koparıyoruz. Burayla işimiz bitti. Bizim oluşturacağımız fide bu. Bunu on beş gün sonra, on gün sonra buradan anasından, kökünden buradan ayırarak e, saklayabiliriz. Ama kök attığına emin olduğumuz zaman ayırabiliriz bunu. Bir ikinci yöntem, bunu buraya koyalım köklendirmek için. Burada duracak bu artık. Burada duralım bu. Bir ikinci yöntem, herkesin bildiği gibi şöyle bir yöntem yapabiliriz. Yine burada da bir fidemiz var. Oluşturabileceğimiz bir fide türü. Bak bunu burada da zaten kökü hemen hemen oluşturmaya başlamış. Böyle bir yine nemli bir kap, herhangi bir kabımızın içerisine şöyle yaklaştıralım biraz daha. Şu şekilde bastırarak üzerine de kök, yani kökü oynamasın diye bu şekilde bir taş koyarak şurayı da kopartalım yine.
Nemli olursa bu çok daha erken olacaktır arkadaşlar köklenme. Bu şekilde nemli bir ortamda yaklaşık on gün sonra bu da köklenecek. Bu şekilde aldığımız zaman e, şuradan keseceğiz. Bu bize yeni bir fide oluşmuş olacak. Bunu istediğimiz yere aktarabiliriz. Fakat bunun şöyle bir avantajı var. Naylon her yerde bulunabilecek. Belki plastik bulamayız. Bu şekilde hem göçme durumu olmaz. Bunu rüzgardan veyahut da çocuklar göçürebilir. Bunu istediğimiz yere koyup rahatça bu şekilde saklayabiliriz fidemizi. Fideyi bu şekilde de çoğaltabiliriz. Bir üçüncü yol yine sulama yaptığımız yerin dibine işte bir fidemiz daha var. Fidemizin köklerini gösterelim. Bir fidemiz daha var. Hemen bunu şu sula, su suladığımız yerin dibine şu şekilde yine şu şekilde yaparak fide oluşturabiliriz. Ama bunu biz buraya bu şekilde diktiğimiz zaman buradan toprağıyla beraber aldığımız zaman bu fidelerimizin kenarından bir toprak kaybı oluşacaktır. Veyahut da bunu direkt söktüğümüz zaman açık kök olarak yaptığımız zaman tutmama ihtimali olacaktır. En güzel yöntem, benim benimsediğim en güzel yöntem bu poşet içerisine veyahut da şu şekilde yaptığımız yöntemdir. Bu şekilde fidelerinizi çoğaltabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir beğeni atmayı unutmayın. Yani e, beğenmek parayla değil veyahut da beğenmek çok zor bir şey değil. Beğendiyseniz hoşnut olduğunuz videoları beğenin. Beğenmediğiniz videoları da beğenmedim tiki atarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.